Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size hazır baklava hamurundan tatlı yapacağım. Evet. Tepsimizi yağladım. Tereyağı ve margarinle erittim. Kat kat da seriyorum. Biraz böyle fırçamızla da serpiştirelim. 20. katta da ceviz koyacağız. Evet arkadaşlar, yarısına kadar yaptık. Üzerine de ortasına cevizimizi serpiyoruz. İsteyen ceviz atabilir, isteyen çam fıstığı atabilir. Evet, tekrar devam ediyoruz yapmaya. Kurutmadan hızlı hızlı yapalım ki hemen tez kuruyor bunlar. Evet, tepsimiz büyük geldiği için bir yufkamızın da yarısından yırtıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız hazır. Kestikten sonra da size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, baklavamız hazır. Kestik. Biraz tabii ki anca kesebildik. Önceden ısıttığımız 175 derece fırında baklavamızı koyuyoruz içine. Bu arada da şerbetimi yaptık, koydum. Ocağıma kaynıyor. 4 su bardağı şekerle 5 su bardağı su kattım. Birkaç damla da limon. Piştikten sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. İnşallah iyi olur. Evet arkadaşlar, baklavamız çok nefis bir şekilde kızardı. Sıcak, şerbetimiz de soğuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şerbetimiz soğuk olacak. Baklavamız sıcak. İkisinden birinin soğuk olması lazım. Şerbeti döktükçe gerçekten güzel bir koku yayıldı.
Evet arkadaşlar, şimdi dinlenmeye bırakıyoruz tatlımızı.